Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi ve sağlıklı, mutlusunuzdur arkadaşlar. beş on bir Haziran haftası yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak ve Güneş burcu Oğlak olan arkadaşlarıma tarot açılımını başlatalım. Önce enerjileriniz, daha sonra tarot açılımı, en son melek mesajımızı okuyarak açılımımızı bitirelim. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Açılımımız, okumamız bitene kadar siz de niyetlerinizi alaraktan hemen başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın arkadaşlarım. Evet, bir öfke patlaması var bugün bu hafta Oğlaklarda. Hayır olsun. <laughs> Evet, çok oldu. Bu hafta Oğlak burçlarımız bir öfke patlaması söz konusu. Bakalım ne yönde çıkacak. Hmm. Wow. Bakalım bu hafta ne gibi bir durumlar, olaylar olacak Oğlaklar sizin için. Melek mesajımızı çekelim bu hafta sizin için. Enerjilerinizi hemen bakarız. İkidir aslan şeyi çıkıyor arkadaşlar, güç. Güç kartı çıkıyor. Hadi bakalım enerjilerinizde de ve açılımınızda da güç kartı. Bu hafta güçleneceğiniz bir haftadasınız Oğlaklar. Hemen enerjilerinize bir bakalım. Enerjileriniz yalnız ve yalın hissettiğiniz bir haftadan geçeceksiniz. Böyle bir düşünce içinde olacaksınız. Tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirmek istediğiniz bir dönem. Fakat, fakat bu yalnızlığınızda sizler aslında kendinizi bulma eylemindesiniz. İçinizi darlayan kara bulutlar dağılacak bu hafta. Bu sizi yalnız ve yalın hisseden, tıpkı bir sıkıntıya sürükleyen bu yalnızlığınızı, içinizi darlayan bu kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Cesaretler, cesaretleneceksiniz ve güçleneceksiniz. Çalışkansınız, çok çalışkansınız. Zaten e, oğlaklar çalışkandır. Maddiyatına önem verirler, paralarına önem verirler. Çalışkanlıklarıyla zaten bilinirler. Ve E, müşrit mertebeye ulaşacak olan sizler kamil ve müşrit bir mertebeye sahip olacağınızı bize söyler. Güneş bu durumu aydınlatıyor. Bu içinde yalnız, yalın hissettiğiniz bu durum her neyse bakın hem bu var hem gökkuşağı açıyor artık, kara bulutlar dağılıyor, cesaretleniyorsunuz, güçleniyorsunuz ve güneş bu durumu aydınlatıyor. Belirsizlikler artık hayatınızda netleşecek. Yöneten olarak sizler oğlaklar direksiyonunuzun başına geçecek. E, neşe ve mutlulukla ilerleyeceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Evet, bir öfke patlaması yaşamışsınız. Enerjiler bu yönde çıktı arkadaşlar. E, güzel çıktı. Yani bu yalnız ve yalın e, bir tıpkı bir boşlukta olan sizler güçleniyorsunuz. İçinizde arayan kara bulutlar çık- bitiyor. Güneş bu durumu aydınlatacak, belirsizlikler netleşecek, yöneten olarak direksiyonun başına geçecek ve neşe ve mutlulukla ilerleyeceğiniz bir hafta enerji içindesiniz. Öfke patlaması yaşıyorsunuz şu an. Ee, eliniz kolunuz bağlı olduğunu düşünüyorsunuz. Bir şeyde tutsak olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu çıkamadığınız, işin içinden çıkamadığınız bir durum, bir olayınız söz konusu arkadaşlar. Bir partneriniz varsa, bununla aranız bozuk ise bununla bu işin içinden bir türlü çıkamıyorum. Bu e, işin içinden çıkamayışlarınız sizi öfke patlamasına sebep olduruyor. Ama e, ne kadar da öfke patlaması duyarsanız duyun, bu kişi güçleneceksiniz. Güçlenecek, cesaretlenecek, güçlenecek, egonuzu da biraz törpüleyecek, e, çabalaya, çabalayarak e, fedakarlık yapan siz oğlak burçları, evet aile içinde bir takım durumlar ve sıkıntılarınız varsa bunların artık aydınlanacağını, bu sıkıntıların biteceğini ve yaşadığınız o durumlar, olaylar, aile içindeki sıkıntıların e, sizi biraz kuşku ve şüpheye iteceğini, e, ne bileyim sizin ailenizde bir e, şey varsa, mal varlığı ayrımı, e, tapudur, e, ayrı ayrım falan varsa, böyle tapu işleriniz falan varsa, mal varlıkları ayrımı varsa, bu tapuyla işlerinizde biraz kardeşler arasında bir kuşku ve şüphe duymanız olasılığının yüksek olduğunu söylüyor. Ama kendi aileniz içinde mutlu mesut bir ailesiniz, kökleri sağlam bir aileye sahipsiniz ve dediğim gibi e, tapuyla ne bileyim e, adli bir süreciniz varsa bunlarla uğraşabileceğiniz, uğraştığınız bir haftadan da geçiyorsunuz. Eğer ki e, can dostlarınız varsa ya da çok istediğiniz can dostu e, bir hayvan, yani ne bileyim kedidir, köpektir, e, bu hafta Böyle bir e, can dostu sahiplenmek isteyebilirsiniz. İki tane sizin sevdiğiniz, can dostum dediğiniz iki kişi var arkadaşlar. Bunlarla bir fikir ayrılıklığı yaşayabilir ve uzlaşma yolunda gidebilirsiniz. Çünkü oğlaklar e, küslüğü de sevmez ama orta yolu bulmak için de uğraştığınız bir haftadan olabilirsiniz. Etrafınızdaki insanların e, sözlerini e, artık kulak asmak istemiyorsunuz. E, size yapılan haksızlıkları artık görmek istemiyorsunuz. Ee, dediğim gibi adli bir süreciniz varsa bunu olumlu olarak size dönme olasılığının çok yüksek olduğunu, mal varlıkları ayrımı varsa, ne bileyim miras söz konusu varsa bu hafta bunlarla uğraşabileceğinizi de bize söylüyor arkadaşlar. Hatıraları ve geçmişi çok özlemişsiniz. Bu ruh ikizim, ruh eşim dediğiniz bu sevdiceğinizle hem hatıralarınızı ve geçmişinizi çok özleyen oğlaklar mevcut. Arkadaşlarım, sizler bu kupa ikilisi, yani e, sevdiğiniz, aşık olduğunuz, olduğunuz duygusal anlamda bu kişiye hep çekildiğiniz, duygularınızı ona bahsetmek ve konuşmak istediğiniz bu kişiyi çok özlemişsiniz. Bu geçmiş yaşantınızdan olan bir insan. Bununla aranız açık ise bununla tekrardan bir görüşme, konuşma, bir adım atma, adım at, siz at, oğlaklar atacak gibi görünüyor kartlarımdan yola çıkarak arkadaşlar. E, oğlaklar bu partnerine hatıraları ve geçmişinin özlemiyle bir eylemsellik, duygularını açma ihtimalinin bu hafta yüksek olabileceğini söylüyor. Evet, siz bu e, bir karşılıksız çaba içinde kendinizi uğrunda feda etmiş olabilirsiniz. Minnet, minnet duyacağınız ve Ee, bazı durumları, olayları da görmezden gelerek hayatınızı ilerleyeceğiniz bir hafta. Evet, bu partnerinizle aranızdaki hisler ve sezgileriniz kabarmış vaziyette. Gelecek size bazen önceden yaşanır aslında. Hislerin seni olacaklara götürüyor ve geri getirir. Bazen içini okumak, kitap okumak kadar sahicidir aslında. Siz bu kişiyle tekrardan hisleriniz ve sezgilerinize dayanaraktan bir eylemsellik istiyorsunuz ve duygularınızı açmak istiyorsunuz. Ve size yaptığı bir takım hatalar ve yanlışlar varsa bu partnerim, ruh ikizim, ruh eşim dediğiniz insan adalet de işliyor şu an hayatında. Size yaptığı haksızlıklar varsa bu kişinin adalet şu an tecelli ediyor. Evet, bu durum ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varan ve ilahi adalet tecelli ettiği bir dönem. Aile içinde bir problem, bir olay, bir sıkıntı varsa karar vermekte zorlanan, ikilem ve ikilemler yaşayan oğlaklar var. Verdiğin karardan kolay cayan ve dengesiz tutumlar içinde olabileceğinizi de bize söyler. Evet, sevecen bir tavırla, acıyarak veya koruyarak sevme durumu ve sizin anne şefkatiniz çok ama çok yükselmiş bu kişiye karşı e, oğlak burçları. Suçu olmayan bir olay ya da durumu karşı kötü niyetle besleyen, çocuk masumiyetiyle, çocuk masumiyetiyle sevdiğiniz bu kişiye çok fazla e, sevecen bir tavırla yaklaşmış, anne şefkatiyle sevmişsiniz. Ve bu ilişkinizde çocuklar e, varsa, çocuklarınız varsa sizin de partnerinizle e, bu e, karşı taraf partneriniz çocuklarla ilgili mevzularınızı, yani çocukluk e, bu çocuğunuzu öne sürme ihtimalinin de çok yüksek olduğunu söylüyor kartlarımız. Çocuklardan kaynaklı bir araya gelemediğinizi e, de söylüyor. Engel teşkil eden çocuklar, e, bir nevi çocuklar dediği bir e, açılım arkadaşlar. Bu çocuklar hiçbir zaman engel teşkil edemiyor. Sizin çocuğunuzu kabul etmeyen bir partneri kapınızın eşiğine dahi getirmeyin aslında. Eğer sizi çocuklarınızla kabul ediyorsa eyvallah. Ama bu çocuklarımız, çocuklar hiçbir zaman teşkil olamaz bir ilişkide. Çocuklar hiçbir zaman öne sürülmemesi lazım. Sizi kabul eden insan çocuklarınızla kabul eder. Eğer kabul etmiyorsa ben kapımın eşiğine dahi o insana, o kişiyi yaklaştırmam. Aşkmış, sevgiymiş. Benim çocuğum yani, benim kanım canımı kabul etmeyen, beni sevmese de olur yani. Yani çocuklarla mevzulu bir sıkıntınız var bu partnerinizle dedik kartlarımız arkadaşlar. Evet, maddiyat konusunda siz çok güçleneceksiniz. Zaten aile içinde sizler e, aile bağlarına çok düşkünsünüz. Geleneklerinize, göreneklerinize düşkün oğlak burçlarımız var. Artık fedakarlık yapacağınız, kuşku ve şüphe duyduğunuz, hatıralar ve geçmişinizi özlediğiniz, e, bu çıkamadığınız, işin içinden çıkamadığınız durumlar, olaylardan artık güçlenerek e, sonsuzluk bir sonsuzluk simgesiyle, sonsuzluk bir güçle, e, o güçle, cesaretle, e, çalışarak, hırslanarak ilerleyeceğinizi, artık kararsızlıkları bitirip karara varıp zaten bu partnerinizle yaşadığınız durumlar, olaylar ilahi adalet tecelli ettiğini bize söylüyor arkadaşlar. Hırslanacağınız bir hafta. E, hırslanacaksınız. E, giden, yani bu hırslandığınız her ne işse, hırslandığınız bir durum, bir olayınız var. Buna gidene kadar e, her şeyi ve herkesi harcama olanağınızın da yüksek olabileceği bir haftadasınız. Ama kara bulutlar dağılıyor hayatınızda.
Güzellik. Meleklerimizin mesajını da hemen okuyalım Oğlak burçlarının. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasına izin ver dedi melek mesajınız. Güzellik, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasına izin ver dedi. Kartımız, meleklerimiz e, mesajında arkadaşlar aldık, kabul ettik. Sizin de açılımınız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.